Hepinize merhabalar dostlar. Yeni bir Free Fire videosuyla karşınızdayız dostlarım. B R dereceli atıyorum. Hemen maçımıza başlayalım. Bir önceki elde iki kere yanlışlıkla öldük.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Yanlışlıkla dediğim de Sonya gücü vardı. üç saniyeliğine kalkan ama boşa gitti. Oyun bir türlü düzgün olmuyor. Nefret ediyorum böyle şeylerden. Garena umarım beni duyar ve bu sorunu düzeltir. Evet diyor, dört düşmanı ortadan ilk kaldıran oyuncu hükümdar oluyor. Evet arkadaşlar, hükümdar ne demek? Onu bilmiyorum, şimdi söyleyeyim. Hükümdar milletin yerini gösteriyor. Hemen şöyle düzgün bir silah silah silah. Evet, adam kafamıza atladı. Allahsız. Allahu Ekber. Evet, evet, adamın canı bir. kırk altı, evet. Geliyorum seni kesmeye. Evet, geliyorum seni kesmeye. Geliyorum. Bekle orada aşkım. Abo abo abo, kalabalık. Adam kafasına atladık. Adam kafasına atladık. Adamın kafasına atladık be Hüseyin King. Sen o ananı mezara siksinler. Oh, geberdi bu doğrusu çocuğu. Tekrar oynayacağım. Bu nasıl bir maç oldu? Bu nasıl bir maç oldu be? Evet arkadaşlar, maçı başlasın gidiyor. Evet dostlar, maçımıza başladık. Bu nasıl bir adam? Alok alok.
Battle Royale'de tarzını konuştur.
Direkt bir iki atlayacağım. Mal gibi öldük be. Tabi mal değil de bizim suçumuz değil. Orada üç dört kişi vardı. Nereye atladığımı şaşırdım. O yüzden öldüm. Kim olursa ölür. Hak verin yani bana. Evet arkadaşlar. Üzülüyorum yani. elli iki tane mi elli beş tane video attım, hala yirmi beş aboneyiz. Abonemizin iki katı sayısında video attım ama hala az aboneyiz. Lütfen arkadaşlar, like atın, abone olun arkadaşlar. Ücretsiz olarak like atıp abone olabilirsiniz. Söyleyeyim şimdiden. Her videoda siliyorum. Bir adam arabayı alıp kaçtı direkt. İyi iyi pompalı. Oğlum bana pompalıyı verin, başka hiçbir şey vermeyin.
Ben bu M bin on dörtten Türkiye yetmiş sekizincisi mi? Öyle bir şey oldum. Hadi lan, adam yok türlü. Vuramadık be. Gel buraya, gel buraya. Neredesiniz lan, gelsenize. Ben giriyorum. Yürek yedim Allah'ıma. Ya Allah'ım bir. Aldık. Çok şükür ya, bir tane leş aldık. Bir adam var, evet, dışarıda var galiba. Ulan her yerde adam var. Ben nereye gideceğimi şaşırdım. Neredesin?
Double kill.
Çabuk çabuk çabuk. Abo, canlamayın süresi bitmiş. Çok ama çok dikkatli olmalıyım. Hadi hadi hadi. Gördüm seni. Son anda. Öleceğim galiba, öleceğim, korkuyorum Allah'ıma. Adam çok yakınımda ama göstermiyor bir türlü. Şöyle yeleğimizi şey yapalım. Ben milyon dördü yükselteceğim. Çabuk çabuk çabuk. Bir adam var burada.
Triple kill.
Oy, ölüyordum lan. Çabuk can bas, çabuk can bas. Karşıda bir adam var. Adamın arkasındayım, beni görmüyor be.
Quadra kill.
Bu nasıl bir şey be? Artık Free Fire şey olmuş.
Dominating.
Senin ne işin var burada? Kafama alıyorsun. Ayıp günah değil mi ya? Karşımda var adam. Direkt ilerle.
Umarım ölmeyiz. on numara bir maçtayız şu anda. Saldırsam mı? Beklesem mi bilmiyorum. Adam çok yakınımda. Şurada gördüm. Bekle bekle.
Unstoppable.
Hadi be. Adam kaçıyor be. Ben kaçacağım ya. İçeriye bomba attı. Hadi ya. Sen bana raşla ya. Pompalım var ya. Adama bak lan.
Rampage.
Abole. Abole. Bana raşlamayacaksın lan. Raşlamayacaksın lan bana. Hı, tamam, pompalı mermisini aldık. Şey, yükseltme çipi alacağım. Leş listesi alacağım bir tane. Oo, çok yakındaymış adam. Birisi arabayı alıp gitti. Adam çok yakında. Şu adama doğru gideceğim. Hadi göster. Hadi be göster. Birbirimizi yormayalım. Hadi lan.
Bir kafa.
Killing spree.
Bir kafa attım. Ölüyordum lan. Ne, arkada iki kişi var. Arka tarafta iki kişi var. Beklesem mi ben onları? Alan az vuruyor be, çok fazla vurmuyor. O adamları bekleyeceğim. Tabi bulabilir miyiz? O da var. Neredesiniz? Hadi nerede? Adam tam da şurada. Şu adamları halledip gideceğim.
Killing spree.
Adam ne olduğunu şaşırdı be. Abicim bekle, hemen gidiyorum, bekle bir dakika. Tamam tamam gidiyorum gidiyorum, kızma. Alan sinirlendi dedi, geç alana. Yoksa seni öldürürüm. Bas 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 bas, alanın sözünü dinleyelim. Yoksa bizi görüyorsunuz ne yapıyor. Cellat kıyafetlerinden millete korku dolu anlar yaşatıyoruz. Ben direkt şuraya gireceğim. Ana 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 adam var adam. Allahsız ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Umarım ölmeyiz. Çünkü çok güzel bir maçtı. Adam nerede? Görsem adamı. Adam bomba atıyor içeriye. Lan leş adama gitti lan. Bana niye gelmedi leş? Adam benim orada olduğumu sanıyor.
Killing spree.
Adamı öldürdük. Şöyle tam karşıda bir kişi var. Ben geri yerime gireceğim çünkü yerim güzel. Herkesi görebiliyorum. Yok, şeyimiz yokmuş. Adam aşağı düştü. Son üç kişi kaldı. iki kişi burada. Son kişi nerede? Burada olabilir. Ulan bir türlü bombayı alamadım be. Adam korkudan kaç tane şey koydu be. Lan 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 lan.
Killing spree.
Oy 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 oy. Bu nasıl bir şey? Bu nasıl bir şey? Son anda. Adam çok yakında. Allah Allah. Allah abicim sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Şöyle bombamızı çekelim. Ben dalıyorum direkt.
Killing spree.
Diğer adam da orada. Işınlandık buraya doğru. İn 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 in. Ulan ölüyorduk. Lan on beş kişi beni izliyor.
Benim çok fazla buz duvarım var. Şöyle atalım bunu buraya. Yaklaş bana. Yaklaşmayacaktın bana.
Killing spree.
Yaklaşmayacaktın bana. Evet. Evet arkadaşlar, on altı dakikalık bir videomuz ettik iki maça. Artı seksen yedi puan. Oy oy oy. Evet arkadaşlar. Yani dostlarım, bu videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. on üç leş üç bin yedi yüz bir hasarla.